Efendim herkese merhabalar. Ben Deniz Haluk Kesim, Medya Siyah Beyaz'da bugün Ayşegül Bedir Akosman'la birlikte yine gazete başlıklarını değerlendireceğiz. Gazetelerde Beşiktaş'la ilgili çıkan haberleri sizler için sizlere aktaracağız. Ee, Ayşegül hoş geldin. Ayşegül, sesimi duyuyor musun? Bir sessizlik oldu Ayşegül'de. Ee, böyle bir dondu kaldı benden. Ayşegül, heh, duyuyor musun? Böyle bir bakın şöyle kaldı. Ben mi kaldım, o mu kaldı diyeceğim ama benim aslında internetim iyiydi. Ee, deminden beri yayından önce gayet güzel bir şekilde konuştuk. Heh, Ayşegül şu anda tamam oldu. Duyuyor musun? Abi bismillah, daha başlangıçta böyle olduysak.
Ses deneme.
Ses deneme. Ses gel- geliyor Ayşegül. Ses deneme, ses geliyor Ayşegül derken Ayşegül bir anda yayından koptu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Efendim hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ayşegül birazdan aramıza katılacaktır. Bugün Beşiktaş'la ilgili gazete haberlerine bakacağız. Bugün gerçekten e, tabii ki Beşiktaşların yüzü gülüyor, üç puan aldı. doksan artı beşinci dakikada El Bilal Toure'nin atmış olduğu golle Beşiktaş üç puanı kazanan taraf oldu. Eylül ayından bu yana Beşiktaş Eylül ayından bu yana ilk defa iki maçı üst üste kazanmış oldu. Sevgili Ayşegül, şu anda duyabiliyor musun beni? Rahat mısın?
Evet, şu anda duyuyorum. Demin de duyuyordum aslında ama sesim gitmedi.
Heh. Ee, Allah Allah. Olur, insanlık hali. Her türlü şeyler olabilir. Sesin gitmez, sonra sesin gelir. Beşiktaş'ta da doksan artı beşe kadar gol yoktu. Ee, şimdi gazete haberlerine bakacağız. Şöyle gazete haberlerine e, arkada bir dönsün sevgili Beşiktaşlar, gazete haberlerini görsün. Ama sen bize lütfen basın toplantısını anlat. Çünkü basın toplantısındaydın. Maçın içerisine girebiliriz. E, maçla ilgili de neler söylendiğini söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi e, sen basın toplantısındaydın. Sorunu da sordun e, Sayın Sergen Yalçın'a ki sonradan fotoğraflar da e, paylaştın bizimle. E, basın toplantısı ile ilgili neler anlatacaksın? Ne sorular soruldu, ne cevaplar verildi?
Şimdi öncelikle gerçekten Beşiktaş değerli bir galibiyet aldı. Ben dün o kadar rahat uyudum ki, mutlu ve rahat bir şekilde. Çünkü hep stresli oluyordu. İşte Beşiktaş kazanacak mı, işte rakipleriyle puan farkı açılacak mı derken El Bilal Toure'nin golü son dakikada gelen gol inanılmaz sevindirdi taraftarı. Herkes coştu. Çok da değerli bir goldü bence. Sahanın da iyilerinden de El Bilal Toure. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bütün manşetlerde bu var zaten. Emirhan da getirebilir. Ee, o yüzden son dakikada gelmesi çok değerli.
Hı hı.
Ama tabii ki rakip biraz Beşiktaş'a göre ve Süper Lig'e göre zayıf bir rakip. Ee, bu skor yanıltmaması gerekiyor Beşiktaş'ı. Ve Beşiktaş ikinci yarı iyi oynadı bence ilk yarıya nazaran. Ve hak ettiği bir galibiyet aldı. Değerli bir galibiyet aldı. Zaten siz maç sonu dün yeterince bu konuyla ilgili konuştunuz. Basın toplantısında da hoca, hocaya genellikle e, ilk, ilk iki soru transferle ilgiliydi. Ve e, Sergen Yalçın transferle ilgili sürekli transfer sormayın arkadaşlar dedi. Transfer yapacağız zaten dedi. E, biraz baskı oluşuyor bu şekilde olunca dedi. Giden isimlerin gittiğini ve kimsenin gelmediğini soran arkadaşlar oldu. Başkan da alalım diyor. Sürekli hani birilerini alalım, birilerini alalım ama biz almak istediğimiz oyuncuları beklediğimiz için rastgele transfer yapmayacağız. Bir planımız var. İsimleri belirledik. Bu isimleri almak istiyoruz dedi. İşte gazetede zaten bu isimlerin çıktığını daha önce söylemişti.
Hı
O nedenle elimizde dedi zaten dedi ligi oynayacak oyuncularımız var. E, transfer sorularını sürekli sormayın. Baskı altına almayın. Başkan da bir an önce birini alalım diyor dedi. Yine bunun altını çizeyim. Ve biz dedi istediğimiz oyuncuları almak için bunlarda da dedi belli maliyetler var dedi.
hı.
İşte süreç devam ediyor dedi. Ee, ve gerekenin yapılması için ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Yani transferle ilgili taraftardan zaman ve süre istedi Sergen Hoca. Ben e, Sergen Hoca'nın bir şeyler yapmaya çalıştığını görüyorum. Yani kadro kalitesi açısından Beşiktaş'ın Galatasaray ve Fenerbahçe'den e, geride olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Kadro derinliği ve kadro kalitesi ve kadro mühendisliği açısından.
Ama Kayserispor'dan ileride değil mi sevgili Ayşegül?
Kesinlikle Kayserispor zaten ligin en son üç takımından bir tanesi ve oynadığı oyun sürekli eleştiri alıyor.
Yani. Hı hı.
Teknik direktörü de sürekli eleştiri alıyor. Ben dün Sergen Yalçın'dan önce de e, Kayserispor Teknik Direktörü'ne sorumu yönelttim. Ona da şöyle bir soru yöneltmiştim. Bu Türk futbolunda olan bir şey olduğu için burada örnek vermek anlamında söylüyorum. E, iki tane transfer yaptı Kayserispor ama onu tercih etmedi hocası on birde ve on birde tercih ettiği isimler de biraz geride kaldı oyun açısından. O nedenle hani bunu sordum. O da zamanı var oyuncuların dedi. Şunu söylemeye çalışıyorum. Beşiktaş'ın e, hali hazırda lig devam ederken, transferler de gelmezken dün aldığı galibiyet gerçekten çok önemli galibiyet. Çünkü dün olası bir beraberlik ya da e,
Hı hı.
mağlubiyet karşısında Beşiktaş'ın transfer politikası bile değişebilirdi. Çünkü şu anda zaten, e, yaklaşık bir on puana yakın farkı var. Trabzonspor'dan bile kırk üç puanda Gal-, şey Galatasaray. E, Beşiktaş yirmi sekizdi, otuz iki oldu işte.
Hı hı.
Yani puan farkı çok fazla açılabilirdi ve bu açılma nedeniyle de Beşiktaş nasıl olsa transfer yapmamıza gerek yok da diyebilirdi belki. Zaten Sergen Hoca'nın özellikle belirttiği şöyle bir cümle var. Diyor ki Sergen Yalçın, ben geleceğin transferlerini yapıyorum.
Hı hı.
Yani gelecek sezonun transferini yapıyorum. Bu sezon için elimde oynayacağım oyuncular var diyor. Yani benim anladığım buradan Beşiktaş Sergen Hoca'nın istediği transferleri bekliyor. O transferler gelirse Beşiktaş'ın kadrosunda bir yer alacak ama o transferlerde bir pürüz çıkarsa hocanın böyle rastgele bir oyuncu almayacağını görüyoruz. Bu da Beşiktaş açısından, e, en azından maliyet açısından mantıklı gibi duruyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Hoca zaten şey diyor, benim istediğim oyuncular gelmeyecekse yapmayın diyor. Bu doğru mu?
Evet evet kendisi söyledi zaten.
Tamam.
Dedi ki başkan da, yani siz de soruyorsunuz sürekli transfer.
Ha.
Taraftar da transfer soruyor. Başkan da hani bu baskıdan dolayı bir an önce alalım hadi diyor. Ama ben kendi istediğim transferlerin gelmesini istiyorum diyor. Çünkü bir oyun belirlemiş.
Evet.
Kafasında bir plan var ve bunu oynatmak istediği için de hocaya saygı duymak gerekiyor. Çünkü hocanın istediği isimleri de zaten, e, basına yansıyan isimlerin çoğu doğru arkadaşlar dedi. Biz bu isimleri de araştırdık, daha önce konuştuk.
Zaten e, Fanat- Hı.
Kötü isimler değil.
Şimdi bu, e, Fanatik Gazetesi'nin haberine göre e, Kartal'da imza haftası diyor. Bu hafta imzalar atılacak gibi gözüküyor. E, Jorgensen e, yüzde doksan ihtimal bu hafta bitecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda Agbadou da e, Tavares de bu hafta bitecek gibi gözüküyor. Bu hafta hangi gün olur? Şu an için çok net bir tarih veremeyiz. Hatta soruyorlar. E, ama e, bu hafta o imzalar atılacak gibi gözüküyor. Hatta e, maça bile hafta sonu maça çıkabilir.
Ben Perşembe günü bekliyorum.
Değil mi?
Ben, ben Perşembe günü bir transfer bekliyorum.
Evet evet öyle bir şey olacak gibi gözüküyor. Ama e, hocanın bu benim istediğim oyuncular dışında başka oyuncuları istemiyorum de- değişinin en net örneği dün de gördük. Taylan e, oynatılmıyor hoca tarafından. Çünkü kendi istediği oyuncu değil. Bu kadar net. Hatta o soruyu sormuştun galiba sen, değil mi?
Evet evet bazı Beşiktaş taraftarı da beni eleştirdi.
Rıdvan.
Hoca soruma cevap vermedi. Ben sadece Rıdvan'ı sormadım.
Hı hı.
Ee, bu orada bir algı yapılıyor da.
Niye eleştirdi? Ne diye eleştirdi?
Şöyle, e, şimdi ben şöyle bir soru sordum hocaya. Sorumu buradan ifade edeyim değerli Beşiktaş taraftarına da. Dedim ki e, Kayserispor genellikle kenar ortalarından gol yiyen bir takım. Buna zafiyeti var ve bu, bu noktada çok pozisyon yiyor ve kalesinde gördüğü golleri genellikle rakiplerin kenar beklerinin bindirmesiyle, kanat oyuncularının e, iyi şut çekmesiyle görerek mağlubiyetler alan bir takım.
Hı hı. Hı. Tamam.
Dolayısıyla sizin de Kayserispor'u rahat geçebilmeniz için kenar beklerinizin ileri geri iyi çalışması, kanat oyuncularınızın da etkili olması minvalinde erken koparacağınız, hatta farklı galibiyet alacağınız bir rakip Kayserispor. Zaten Beşiktaş ligin ilk yarısında da deplasmanda Kayserispor'u iki birle geçmişti Sergen Hoca'nın yeni geldiği zaman. Demek istediğim şey şu: eğer Beşiktaş iyi kanat bekleriyle ve güzel bir kanat organizasyonlarıyla, kenar oyuncuları ileri ve ön olmak, şey arka ve ön olmak kaydıyla iyi çalışsaydı bu maçı doksan artı beşte değil de daha erken kopartabilirdi. Benim şahsi fikrim bu.
Hı hı.
Ee, burada şimdi Gökhan'ın tercih edilmesi Taylan Bulut yerine. Solda da Rıdvan'ın, evet Rıdvan iyi bir mücadele örneği gösterdi dün ama işte orta kestiği bir şeyler yapmaya çalıştı ama sonuçta neticede top kaleyle buluşmadı, filelerle buluşmadı. Yani bir asisti de yok. Demek istediğim şu, e, siz kanat oyuncularınız eksik olduğu için, işte Jota'yı tercih etmediğiniz için, e, Cengiz'i öncelikle almadığınız için, sakatlığı nedeniyle belki biraz doksan dakikayı çıkartamayacağı için ilkten on bire koymamış olabilir hoca. E, dolayısıyla Jota'yı tercih etmediniz, Cengiz'i tercih etmediniz, Çerni'yi biraz orta sahaya çektiniz. İşte Rashica'yı koydunuz, El Bilal Toure'yi koydunuz. Dolayısıyla yani kanatlar orijinal kanat oyuncusu değil. Beklerin performansı çok yeterli değil. Dolayısıyla Beşiktaş skoru zor buldu. Çünkü rakip güçsüz ve zayıf bir rakip olmasına karşın zaman zaman ataklar da gerçekleştirdi Beşiktaş savunma arkasına. Ama rakibin e, de kadro kalitesi çok iyi olmadığı için son şutlarda çok kötülerdi. Biraz daha becerikli olsalardı goller bulabilirlerdi. Çünkü çok denediler Beşiktaş arkasına sarkarak, çok şut çektiler, çok gol pozisyonlarında denediler ama olmadı. Yani
Bugün başka bir şey konuşuyor olurduk değil mi sevgili Ayşegül?
evet, kesinlikle.
Yani bugün, bugün evet. Şimdi şöyle e, sözünü bölüyorum, kusura bakma.
Yok.
Ama e, şimdi kurtarıcı Bilal diyor bak. Kurtarıcı Bilal. E, gerçekten e, El Bilal Toure'nin birçok kez kurtarıcı olduğunu gördük ve anladığım kadarıyla dün e, şey Abraham da gidiyor dedi. Yani Weghorst gibi bir e, bay bay yaptı.
Hı hı.
Doğru mu?
Yani gitme ihtimali yüzde doksan.
doksan dokuz hatta.
Aston Villa var.
Sen on doksan dokuz yap.
Çünkü rakamlar yükseliyor. on sekize kadar çıktı Aston'un verdiği rakam.
Hı.
Tabii orada ilgilenen bazı başka kulüpler daha var ama Aston Villa ön plana çıkıyor. Bence gideceğini düşünüyorum ama şöyle de bir şey var. Cuma günü imzadan sonra, sponsorluk imzasından sonra Başkan Serdal Adalı ile konuştuğumuzda oraya bir transfer almadan göndermeyeceğini söylemişti. O zaman Beşiktaş bir tane de hücum oyuncusu alacak diye söyleyebiliriz yani.
Ama e, şimdi hocanın oynatacağı oyun, yani dört bir dört birin e, bu atletik oyuncularla oynayacağı oyunda bir El Bilal Toure'nin aslında en önde olması lazım.
Çünkü böyle bir ifadesi var.
Eğer o oyunu oynatacaksa Agbadu, Jorgensen ve Tavares'i de sol tarafta Tavares'i, ama sağ tarafta Beşiktaş'ın sağ bek sorunu çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Eğer Taylan'ı kullanmayacaksa Gökhan Sazdağı ile olacak iş değil. Ve e, Beşiktaş'ın acilen orta sahaya bir oyuncu alması lazım. Beşiktaş'ın orta sahasına Demir Ege de gitti biliyorsun. Bir anda ateşi düştü Braga ile anlaştığı zaman.
Hı hı.
Demir Ege'nin de e, ateşi düşünce e, o da Braga'ya gitti. Yani giden çok, gidenler çok, gelenler yok e, gibi bir durum söz konusu. E, Beşiktaş'ta e, yani buzu e, Toure eritti diye haber var, şu anda görüyoruz haberi. E, El Bilal Toure gerçekten o buzları eritiyor.
Gerçekten öyle. Gerçek, gerçekten dün gece Dolmabahçe'de buz gibi bir hava vardı ve insanlar, yani taraftarlar sürekli gol beklentisi içindeydi haklı olarak ve biz de aynı şekilde sürekli kendini kasıyorsun, bekliyorsun, gol bir türlü gelmiyor, rakip geliyor ki rakibin gerçekten vasat bir oyuncu sistemi ve oyun olmasına rağmen, e, son dakikada gelen o golle hem taraftar rahatladı hem gece iyi bir uyku çekti diyelim, hem de gerçekten taraftar arasındaki buzları eritti ve çok değerli bir üç puan aldı Beşiktaş.
Hı hı.
Tam da bu transfer yapılmamışken bir yandan da hali hazırda maçlar devam ederken puan kaybetmeden yoluna devam etmiş oldu. Gerçekten o manşet güzel, buzları eritti yani. Bunu söyleyebiliriz. Öte yandan ben sorduğum soruya gelecek olursam bu soru da biraz eleştirildi. O yüzden soru söyleyeceğim bunu. Ee, ben çok eleştirileri aslında, e, olumsuz anlamda almıyorum ama kendimi ifade etmek açısından açıklayacağım.
Hı hı. Yo, ben alıyorum.
<laughs> Ya ben almıyorum çünkü ben ne sorduğumu da biliyorum. Hocanın bana karşı olan, e, e, tavrını da bildiğim için.
Hayır, niye almayayım? Ben ben sana söylüyorum. Yani bir- bak ben şunu söylüyorum her zaman. Yani benim mesela e, benim eleştirdiğim kimse e, işte ben o eleştiriyi yapabilmek için bunca yıldan beri okuyorum, ediyorum. İki üniversite okumuşum, bilmem ne yapmışım. Futbolun içinden gelmişim, onu yapmışım, bunu yapmışım. Ben eleştiririm kardeşim. Ya benim mesela beni eleştirecek adamın benimle denk olması lazım.
Benime denk değilse beni eleştiremez. Bu kadar net.
Yani şimdi şöyle, ben dedim ki hoca, Kayserispor,
Yani ben senin gibi bakmıyorum yani olaya.
yani Kayserispor kenar ortalarından gol yiyen bir takım. E, Beşiktaş da kenar oyuncularından dün istediği verimi alamadı.
Hı.
Gökhan işte üç net hata yaptı. Rıdvan çok etkili değildi. Taylan'ı da siz oynatmadınız. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz dedim. Hoca da dedi ki Rıdvan bence takımın en iyisiydi dedi. Bu sorunuza katılmıyorum dedi.
Hı.
Bu soruya cevap vermeme gerek yok dedi. Geçti. Yani Gökhan'la Taylan'ı söylememek için hoca Rıdvan'ın iyi olduğunu söyledi ve geçti.
İyi.
Ben e, Beşiktaş'ın e, sol beke ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hocamız her ne kadar böyle söylemiş olsa da.
İşte Tavares gelecek.
Yine aynı şekilde evet, yine aynı şekilde stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kaleciye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve orta sahaya ihtiyacının ol-, olduğunu istiyorum. Çünkü modern futbolda, günümüzde Avrupa'da iyi giden takımlara baktığımızda, işte Avrupa'nın beş büyük liginde iyi oynayan takımlara baktığımızda, yine Türkiye'ye dönüp rakiplere baktığında işte Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, e, ya da Samsunspor, Göztepe, Trabzonspor gibi Beşiktaş'ın üstünde olan rakiplere baktığımızda yani bu oyuncuların olmazsa olmaz oyuncular olduğunu düşünüyorum. Eğer Beşiktaş yu-, yukarıya oynayacaksa, zirvede yarışacaksa, rakiplerinin önüne geçmek istiyorsa bu noktalara nokta atışı transferler yapmak durumunda. Bu transferlerin büyük maliyetli yıldız oyuncular olmasına gerek yok ama iş bitiren, gerçekten etkili oynayan, mevcut olduğu takıma katkı sağlayan ve iyi olan oyuncuları da yukarı çıkartacak oyuncular olması gerekiyor. Bununla ilgili, e, başkana bir takım sorular sorduk biz. E, Cuma günü bu şeyden sonra, imza toplantısından sonra ve başkanın bu konuyla ilgili, e, cevapları var.
Hı hı.
Neler söyledi başkan? Mesela öncelikle şunu söyleyeyim. Salih Özcan'la ilgili bir açıklaması olmuştu başkanın. İşte üç milyon euro maaş istediğini, bir buçuk milyon euro imza parası istediğini, bir buçuk milyon euro da menajerinin para istediğini söylemişti. Dolayısıyla Beşiktaş altı milyon gibi bir rakamı verirse Salih'in imzayı atmaya hazır olduğunu söylemişti. Salih de dün bir açıklama yaptı zaten. İşte kariyerini orada devam edeceğiyle ilgili. Çünkü Beşiktaş bu parayı vermediği için Salih böyle bir açıklama yaptı. Bunu büyük Beşiktaş taraftarı bilsin.
Hı hı.
Yoksa Beşiktaş o parayı verseydi Salih bugün gelir imzayı atardı. Öte yandan Beşiktaş'ın ilgilendiği bir kaleci var, Jorgensen. Medya Siyah Beyaz'ın haberine göre de biliyorsunuz kalecinin annesi Beşiktaş'ı takibe aldı. Beşiktaş gerçekten o kaleciyi çok istiyor. E, Sergen Hoca ve ekibi de istiyor. Fakat oyuncunun kulübüyle ilgili bir takım pürüzler var. İşte kiralık Kontenjanının açılması gibi, yeni gelen hocanın oyuncu son maçlarda denemesi gibi bu takım pürüzler var.
Hı hı. Evet.
Bunları da sorduğumuzda başkan dedi ki o transferle ilgili pürüzler var. Evet istiyoruz ama Beşiktaş'a gelecek en son transfer kaleci transferi olur dedi. Çünkü başka bir kaleci istemiyorlar anladığım kadarıyla. Evet, ortaya atılan bir B plan kalecisi var. Portekizli Rui Silva diye. Ama ben onun e, bir B planı söylenmiş olmak için söyleneceğini söyle- düşünüyorum.
Yok, gelmesin abi artık o.
Yani esasında aslında o kaleciyle çok ilgili olmadığını ama bir B planı söylenmiş olmak için söylendiğini düşünüyorum.
Yok.
Bunun altını çizeyim. Beşiktaş Jörgensen'i alırsa çok etkili olur ama alamazsa da ikinci bir kaleciye gideceğini sezon sonuna kadar düşünmüyorum. Konuştuğum bilgilere istinaden bunu da aktarmış olayım. Çünkü biz bu
Şimdi e, söyle canım.
ya Abraham konusunda da Aston Villa'nın resmiye yakın, tam resmi olmasa da resmiye yakın bir teması var. İşte e, rakamda anlaşamıyoruz demişti. Beşiktaş'ın istediği yirmi milyon gibi bir rakam var. Abraham'ın e, rakibin işte Aston Villa'nın vermiş olduğu on dört gibi para vardı. Şimdi on sekize çıktılar. Yani rakam çıktıkça Abraham'ın gidişi de hızlanıyor ama başkan e, Abraham'ı giderse oraya bir isim almak istiyorum, almadan göndermem gibi bir cümle kullanmıştı. Ama Sergen Hoca bu noktada Abraham'ın gidişine onay verdiyse, işte El Bilal Toure benim için yeterli dediyse bilemem. Biz bu konuyu Cuma günü konuşmuştuk başkanla. Ben Beşiktaş'a ilk gelecek isimlerden birinin de yine Agbadou ve Tavares olacağını düşünüyorum. E, konuştuğum bu diyaloglara istinaden başkanla konuştuk. İşte Sergen Hoca'nın açıklamaları var. Ona sorduğumuz soru, arkadaşların sorduğu soru, diğer basın mensubu arkadaşların hepsini derleyip toparladığımızda ben Beşiktaş'a bu hafta için en azından Perşembe günü bir transferin geleceğini düşünüyorum. Bu transferin de savunma hattındaki isimler olacağını, stoper ve sol bek. Her ne kadar hoca Rıdvan'ı çok beğendiğini söylese de ben Beşiktaş'ın sol bek alacağını düşünüyorum.
Peki, yani e, sevgili Ayşegül, e, son olarak şeyi de soracağım ama öncesinde bu istifa seslerini soracağım. Oradaydın. Gazetelerde çıkan haberlerin hepsi artık e, Beşiktaş'ta bu hafta imzaların olacağı ve e, El Bilal Toure'nin atmış olduğu golle ilgili bilgiler var gazetelerde. E, biraz evvel dedim ya, hani eleştiri, onu bir doğru anlatalım. Bir e, izleyicimiz yazmış. Yani e, biz taraftarız. Başkan e, hani o Beşiktaş başkanı eleştirmeyecek miyiz? Hayır, tabii ki eleştireceksin. E, denklik derken şöyle sevgili kardeşim. Şimdi e, Peygamber Efendimiz diyor ki e, bir insanın bir insana üstünlüğü sadece takvadır diyor.
Bak, bir insanın bir insanı, yani takva dediği aslında dini bilgi ama e, biz bunu günümüze uyarlarsak bir insanın bir insanı üstünlüğü bilgidir, tecrübedir, efendim e, zekadır. Bir insanın bir insanı üstünlüğü, denklik derken ben bilgi denkliği, e, zeka denkliği, işte efendim e, bu şeyden bahsetmiyorum. İşte biri müdür, biri bilmem ne, biri bilmem nenin sahibi. Tabii ki eleştirebilirsin. Ama ne yazık ki ülkemizde bilgi sahibi olmadan fikir sahibi çok insan olduğu için fikir e, söylemek için bilgin olmadan bunu yapmamak lazım. Futbol hakkında sadece adam şey yapıyor ya, ben maç seyrediyorum. Ya kardeşim sen maç seyrediyorsun da ben onun okulunu okumuşum. İşte efendim onunla ilgili çalışmışım. Yıllarca onun içinde olmuşum. Maç seyretmek de olmuyor bu iş. Yani o zaman bütün e, şey yapanlar, düşünse at yarışı seyredenlerin hepsi jokey. At yarışı seyredenlerin hepsi bu işin, yani seyrede seyrede öğrenilmiyor at kullanmak. Veya ben çok efendim şey yaptım, Cüneyt Arkın filmi seyrettim. E acayip kung fu biliyorum, karate biliyorum der mi insan? Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz tabii ki. Her işin bir yolu yordamı var. Ee, son olarak sevgili Ayşegül, e, istifa sesleri bayağı yüksekti. E, Tolga dün şey dedi, cılız dedi ama cılız değildi, bayağı yüksekti. E, golden sonra da yine bir yönetim istifa sesi geldi gibi. Son olarak çok kısa, çok kısa bu konuyla da ilgili bilgi almak istiyorum senden.
Şimdi dün soğuk havaya rağmen Beşiktaş tribünleri, e, yani dört tribünün dördünde de bayağı isim vardı. Belki on beş bin falan vardı. Ama ben istifa seslerinin tüm tribünden yayıldığını duydum. Özellikle maçın son on beş dakikasından sonra dört kez istifa sesleri yayıldı. E, bu ben taraftarın yönetime bir transfer mesajı olarak algıladım. Çünkü transfer sezonu başladı ve yaklaşık on beş gün geçti.
Hı hı.
Bunun üzerine de Beşiktaş oynamaya devam ediyor. Maçlar devam ediyor. Halihazırda bir Türkiye Kupası hedefi var. Ben taraftarın bunun transfer mesajı olarak hani yönetim istifa seslerini bu, bu minvalde algıladım. Kesinlikle Beşiktaş'ın şu an bir yönetim değişikliği, teknik direktör değişikliği yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş sürekli değişiklik yaparak bir yere gelemez. O nedenle Beşiktaş'ın yönetimine ve teknik heyetine taraftarın biraz sabır göstermesi gerektiği kanaatindeyim. Evet, yönetimin eleştirilecek tarafları kesinlikle vardır. Teknik direktörün ve teknik heyetin zaman zaman yaptığı on bir tercihleri, zaman zaman yaptığı oyuncu değişiklikleri eleştirilebilir. Biz de eleştiriyoruz zaten. Bu eksiklikler mevcut. Zaten bunlar da skora yansıyor ve puan tablosunda bir durum var. Beşiktaş'ın olduğu bir sıra var. Bu da zaten bizim eleştirilerimizin tezahürü Yani demek ki oyunda giden eksiklikler var, yönetimin yaptığı eksiklikler var ki Beşiktaş beşinci sırada. Bu nedenle bu transfer mesajı olarak algılanmalı. Yönetim üstüne düşen görevi yapmalı. Yine teknik heyet aynı şekilde. O nedenle şunu söylemek gerekiyor. Ben Beşiktaş'ın biraz da Beşiktaş yönetiminin özellikle çok yalnız kaldığını düşünüyorum. Bunu tekrar yineleyeyim. Yani Beşiktaş yönetimini herkes eleştiriyor.
Hı hı.
Taraftar da eleştiriyor. Camianın içinden insanlar da eleştiriyor. Ben Serdar Adalı'ya biraz destek çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Şimdi sürekli seçime gidip yönetim değiştirmekle bir şey olmayacağını gördük. Görmüş olmamız lazım. Ama geçmiş olan yönetimlerin sponsorluk anlamında ya da bir transfer konusunda ya da bir bağlantı konusunda mevcut yönetime destek olarak Beşiktaş'a elini taşın altına koyup Beşiktaş'ın yukarı çıkmasına katkı sağlaması gerekiyor. Yani siz eski yöneticiyseniz, Beşiktaş'ta bir e, camia büyüğüyseniz bunu yapmanız gerekiyor. Yani sadece Sergen Yalçın'ın ya da Serdar Adalı'nın sorunu değil bu sorun. Tüm Beşiktaşların sorunu. O yüzden bütün Beşiktaşlıların elini taşın altına koyup Beşiktaş'a yardımcı olması gereken bir dönem. Nasıl Fenerbahçe bunu yapıyor? Bak, bakıyoruz şimdi Saadettin Saran geldi. Fenerbahçe yükselişe geçti. Oysa ki o transferleri yapan, hatta teknik direktörü getiren bile eski başkan, ama eski başkan hala eli takımın üstünde sponsorluk getiriyor. İşte gerekirse diyor biz oyuncu alalım. Yani Beşiktaş'ın işte Hüseyin Yücel olur, Fikret Orman olur. Buradan çok isim vermeye gerek yok. Başka isimler olur, camianın büyükleri olur. Bu yönetime destek çıkıp Beşiktaş'ı yukarıya çekmeleri gerektiği kanaatindeyim. Beşiktaş'ın e, yeni bir seçim yapması, yeni bir işte istifa sözlerine istinaden söylüyorum bunu. Sorduğun soruya istinaden yeni bir seçim yapması, yeni bir teknik direktör değiştirmesi şu noktada Beşiktaş'a zararlı gelir. Ben başarının istikrarla geleceğini düşünüyorum. Beşiktaş'a, Beşiktaş'ın kadrosunda çok iyi oyuncular var. Bence işte Jota da iyi, Çerni de iyi. Bunların daha iyi kendi yerlerinde kullanılabilmesi ve daha iyi bir oyun için transferlerin gerçekleşip Beşiktaş'ın yukarıya çıkacağını ve ikinci yarının yükselen takım Beşiktaş'ın olacağını düşünüyorum. Belki şampiyon olmaz ama en azından şampiyonluk yarışında Beşiktaş yarışır, Türkiye Kupası'nda alır diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Efendim e, bizden bugünlük bu kadar. E, yarın tekrar görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.